Gözümün damlası yok da gözüm şey etmiyor.
Bitti mi ki?
Çoktan alamadı ki. Şey yok.
Bitti ki. Yapmaz ki.
Nerede?
Abimle nerede? Nereye gitti?
Şey,
Yengenler, yengenler.
İksiri.
He. Nereye gittiydi ki?
Ben ne bileyim? Duydum ama görmedim. Yüz yaşındayım. Ben, o benim atam oldu. Cumhuriyet.
Gelmiş torunum, kocası.
Nerede?
Hastaneden geldi ya Nihat, gidek mi yanına?
Gelmedi daha.
Geldi geldi, dün getirmişler.
Her şeyimizi verdi, yedirdi, her şeyimizi yaptı Atatürk. Üzüldüm tabii. He.
Ekmek yok, vermiyorlar, öksüz mü? Allah kimse uşağı kimse tanı etmesin ya Rabbi. Analı babalı büyüsün. Ben ettim bunu oradan gittim, çöle burada aldım. Onu bir yerine yedim, bir yerine e, o ağaç vardı, ağacın kolunu sakladım. Bu yok ki ne alacak kardeşim? Varsa vereceksin değil mi? Şimdi geçtin, çarşıya gittin, elin ne istersen onu alıyor, alıyor onu. O zaman nerede? Yalnız beni bunu Allah ayırmasın yine.
Ha, ya her gün takip etmek önemli yani. Telefon eden belki açar, açıyor mu?
Ya. Epi vardı yaşımda. Atatürk ölmüş dediler. Üzülmem elbet ya. Bugün başımız babamız ya.
Zayıf insan biraz daha şey.
Yaş torun. <laughs> Adı gitti maşallah. Bir köyün kişisini oku diyordu. Lamba ışığıyla, lamba ışığıyla.
Öğretmenlik yaptı.
He, lamba.
Babam eski yazıda şeyler okur. E, eski
He gidi he.
Sönmeden yurdumun üstüne tütenecektir kuvvet o benim milletimdir. Şenlik olurdu.
Ha.
Kral. Cumhuriyet ailem. Dağlardan insanlar dökülü gelirdi. Paşa kurtardı. Atatürk kurtardı da. Evet. Güneş bizden epi kalkutmuş. Türkiye durmak yanaşmaz. Türk ileri, Türk ileri.
Dedem Yunanistan'da vefat etmiş. E, nenem işte rahmetli e, yedi çocukla buraya gelmiş. bin dokuz yüz yirmi üç doğumlu. Yani işte burada verilen nüfus kağıdına göre bir yedi bin dokuz yüz yirmi üç doğumlu.
Benim de
dört yıl askerlik yapmış. Bayramlarının e, çok e, şenlik olduğunu, günlerce üç gün sürdüğünü, hiç köylerdeki insanların dahi Cumhuriyet bayramlarına geldiğini anlatıyor.
Günlerce
Yani böyle.
dağlarda niye?
Dağlardan iniyorlar. Evet evet yani işte bütün köylerden geliyorlarmış yani. Tabii Atatürk'ü zaten çok seviyor. Atatürk biliyorsunuz bunları oradaki zulümden kurtarmış getirmiş buraya. Yani çok ayrı bir şeyi var yani Atatürk'e karşı.
Annem anlatıyor diyor falan.
Ha, annem, he, he, nenem yani anlatıyormuş. Orada kalsaydık çok zahmet çekecektik diyor yani biliyorsunuz.
Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal Paşa, İpalın parlak olsun.